Herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yanımızda Fıstık var. Diğer ismi de Ripple. Sahibi biraz coin meraklısıymış.
Üzgün coincilerden.
Üzülen kesimden yani.
Üzülen ama sadık coinciler.
Üzülen ama sadık coincilerden. Ripple'ın bugün kısırlaştırmasını yapacağız. Ondan öncesinde standart bir kan testi bakacağız. Eğer kan testi uygunsa tabii ameliyatına başlayacağız. Böylelikle kaydı da alalım dedik. O şekilde başlayalım.
Evet, açalım bakalım.
Şimdi biz de ilk defa karşılaştığımız bir kedi olduğu için tam mizacını bilmiyoruz.
Ne haber?
Şimdi açıyorum.
Aç aç.
Gel bakalım.
Tamam, tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Sal. Tamam, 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 tamam. Tamam. Sen ama çok sinirliymişsin. Sen çok sinirliymişsin. <laughs> Olmaz minik dostum böyle.
Evet, beklediğimiz gibi değildi. Neyse şimdi ben bir kan ekipmanlarını getireyim.
Tamam, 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 tamam.
Bir kanını alalım o arada.
Tamam, tamam, hiçbir şey yok. Sakin ol, sakin. Tamam. Ripple biraz fazla gergin. Tırnakları çok uzun. Tamam, tamam. Tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. Hiçbir şey yok.
Evet, idrar.
Savunma mekanizmasını başlattı. Tamam, tamam, tamam.
Tamam, hiçbir şey yok ya.
Tamam.
Bir şey yok yani. Tamam.
Biz de bu kadar hırçın olduğunu bilmiyorduk arkadaşlar.
Dişi bir kedi.
Evet. Dişi ve sinirli.
Şimdi kanını alalım biz.
Aynen.
Ondan sonrasında testlere uygunsa anestezisine başlarız.
Aynen. Aynen öyle. Sen şeye getir. Alkol tüp, gar. Buse ablası. Bir ödül maması getirir misin?
Getirir ya, niye getirmesin? <laughs>
Tabii.
Biraz sakinleşsin.
Çok sinirli. Bakalım ödül mamasıyla kandırabilecek miyiz onu?
Yoksa gerçekten gururlu bir kedi mi?
Evet.
Kendine dokundurmayı bu kadar sevmediğine göre. Bakalım. Ablası hoş geldin. İşte gel. Gel ablası.
Gel bakalım, ver. Gel bakalım, yiyecek misin?
Aferin sana.
Gel.
Evet, ödül mamasına şu anda kanmıyor.
Bak bak bak. Ya bunu seversin ya.
Bak ama tadı çok güzel.
Tadı güzel mi?
Bak biz sana bir zeytin dalı uzattık.
Hı? Hadi barışalım.
Hadi bakalım. <laughs> Trip atıyor.
Yok. Yani bayağı yemiyor abi, ağzını sürüyor.
Ya dayanamıyorsun. İkimiz de biliyoruz şu an onu yemek için can attığını ama.
O zaman kanı almaya başlayalım. Biraz daha o da rahatladı zaten.
Evet. Biraz daha mama sesini duyunca şeyini, tadını alınca bitti değil mi?
Gel bakalım. Aferin ya, bitirdik bile.
Bak bu kadar. Çok yoruldu.
Tamam.
Çok yorulduğu için tabii artık enerjisi kalmadı.
Ya ilk etapta tabii biraz heyecanlı oluyor.
Biraz da mama onun kafasını karıştırmış olabilir yani. Çünkü mamanın kokusunu bir aldı, trip attı bize. Ama trip attığına biraz pişman gibi de bir hali var.
Var var.
Değil mi?
Gel bakalım, şimdi yiyecek misin?
Patisi serbest, dikkat et.
Hı?
Bak. Ne kadar güzel.
Yiyecek misin?
Bak. Yemiyor mu?
Yok ya.
Yok yok.
Bizi sevmedi.
Evet. Tamam.
Evet. O zaman kan testine bakalım. Şimdi kan testlerine baktık. Sonuçlar gayet iyi zaten.
Evet.
Sağlıklı bir kedimiz.
Zaten halinden de belli oluyor.
Halinden de belli oluyor. Şimdi bir kilogramına bakacağız. Ona uygun ilaçlarını dozlayacağız. Ve anestezisini başlayacağız. Sedasyonla başlıyoruz. Sonra gaz anestezisini alacağız. Şimdi şurada ben bir tartıyı açıyorum. Şimdi şöyle bir tartalım. Dur bakalım. Fıstık. Tamam. 2 kilo 460 gram. Ben ona göre ilaçlarını ayarlayayım. Sonra hemen geleyim.
Tamam.
Tamam. Dur bakalım.
Nefes al. Şimdi ver. Aferin sana ya. Aferin sana ya.
Tamam. Sen çok uslusun ya.
Evet abisi.
Vallahi.
Şimdi direkt istersen yoğun bakıma koyalım.
Kafesine koyalım. Ah, olur olur. Şurayı ben bir kısa ayarlayayım hemen. Şimdi bir 10-15 dakika kadar bekleyeceğiz. Ondan sonrasında gaz anestezisini alacağız. Ondan sonra da ameliyatı başlayacak zaten. Şimdiden geçmiş olsun diyoruz.
Evet, Ripple'ın kısırlaştırılması bitti ve Ripple artık uyandı. Bundan sonraki hayatına kısır ve sağlıklı bir şekilde devam edecek inşallah. Kendisine geçmiş olsun diyoruz. Şu an biraz sersem olduğu için daha anesteziden yeni uyanıyor. O yüzden biraz korku dolu gözlerle bakıyor. Anesteziden yeni uyandığı için şu anlık biraz böyle hafif sersemliği var. Önümüzdeki saatlerde onu da atlatacak. Bundan sonra kendisine sağlıklı bir hayat diliyoruz.